Tüh ya. Yani kırk bir yıllık aşk bitti desene. Nazar. Bunlar hep nazar.
Bittim teyze. Bittim ben. Vallahi bittim.
Ne yapacaksın?
Adreslerini falan buldum. Yarın gideceğim, onları ikna etmeye çalışacağım. Barıştıracağım onları.
Şimdi senin bu ödülü alman için şart bu. Öyle mi? Yani seni tehdit eden Tuğçe'yi alt edebilmen için bu ödülü alman şart.
Ne ödülüymüş bu?
Ha, abla, e, sosyal medyada yılın en başarılı kadın yazarı seçilecekmiş. Bizim kız da aday. Gerçi ben eminim kesin Ada kazanacak yarışmayı.
İyi, inşallah. Ödülünü de kargoyla yollarlar artık eve.
Te- teyze, e, şimdi şöyle.
Hı, nasıl Ada?
E,
Şimdi e, Ada Tuğçe ile beraber aday gösterildikleri için ikisi de yazı yazacak. Sonra en çok okunan yazı seçilecek ve şirketin adayı olacak.
Yani?
<laughs> e, yani şu e, teyzoşum, ben şirkette bir süre daha çalışacağım.
Ben anlamam. Ben son sözümü söyledim.
Abla ya, şey, beraber gidip geliyoruz zaten. Ben oradayım, hep yanındayım. Beraber gideriz, beraber geliriz. Vallahi söz, hep yanında olurum abla.
Zaten var ya sana zerre güvenmiyorum Yasemin.
Teyzem, teyzem ne olursun. Eğer ben bu ödülü alırsam ilk defa kendime bir şey başarabildiğimi kanıtlamış olacağım. Mutlu olacağım. Az da olsa anneme verdiğim sözü tutmuş olacağım.
Sabah gider akşam gelirsin. Gözüm üstünüzde.
Teyzoşum, teyzoşum, canım teyzoşum, canım.
Yiyeceğim, sizi yiyeceğim ya.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Müsaade var mı?
O nasıl söz babacığım? Tabii ki. Gel sen de.
Nasılsın, kendini nasıl hissediyorsun?
Sen söyle baba. Sen söyle. Kendimi nasıl hissetmem lazım?
Bilmem. Sen çocukluğundan beri duygularını hep içinde yaşadın. Küçükken bisikletten düştüğünde, yazlıkta tezgah açıp oyun kartları satarken kartların çalındığında bile.
Öyle bir olay yaşanmıştı değil mi?
Biz kahrolmuştuk, sen çok üzüleceksin diye hiçbir şey demedin. Mina öldüğünde de Aslı gittiğinde de hiçbir şey demediğin gibi. İşte bu beni çok ürkütüyor Bora, biliyor musun? Bak oğlum, öfke asit gibidir. Eğer içinde tutarsan seni eritir bitirir. Dışarıya atmalısın onu. At o öfkeyi. At.
Ben öfkeli değilim baba. En azından kimseye öfkeli değilim. Benim öfkem kendime.
En kötüsü niye olmadı? Neden? Teyzeleri yüzünden mi?
Mutlu birleşmesine hiçbir engel yok bence gerçekten sevenlerin. Sevgi demem sevgiye bir döneklik yaparsa, bir değişme görünce, başka yola saparsa sevgili saptı diye. Yanılıyorsam bunda ve çıkarsa yanlışım. Ne hiç kimse sevmiştir, ne de ben şiir yazmışım. Senin bana öğrettiğin ilk sone baba.
Ee, o zamandan belliydi. Yazmaya tutkun oldu. Ee, ben de sorumun cevabını aldım herhalde, değil mi?
Aa! Baba oğul yıldızları seyrediyorsunuz, bize haber vermiyorsunuz. Aşk olsun.
Aa, olur mu öyle şey? Siz siz olur mu ya? Buyurun, buyurun.
Ben hemen Ada ablamın doğum gününde aldığı teleskobu getireyim. Sen de Ada ablamı ara dayı. Birlikte yıldızları izleyelim.
Gerek yok dayıcım. Gerek yok, bak gökyüzüne. Bak gökyüzü ne kadar parlak. Yıldızların hepsi ortada. Hepsini görebiliyoruz. Değil mi dedesi?
Ya. Ya.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Şimdi bana kutup yıldızını göster bakalım.
Hmm, şu.
O mu, emin misin?
Hı hı.
Doğru bildin, aferin sana.
Biliyorum çünkü Ada ablam öğretti. Geri gelecek değil mi?
Prensesim benim.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.